Bugünden beklentileriniz neler?
Bugün ilk önce şöyle söyleyeyim. Davetli listesinden ilk önce bahsedeyim. Bugün event planlama şirketleri, kongre organizatörleri, incentive şirketleri, destination management company'ler, kurumsal şirketlerin pazarlama iletişim yöneticileri, ACE of M.I.C.E ödülleri jüri üyeleri, PR ve medya satın alma şirketleri davetli. Bugün ana konseptimiz eğlence. Hep ödül falan böyle şey yapmayalım. Bugün eğlenceyi hedefliyoruz. Bugün çok keyifli bir gece olacak. 5 ay müzik grubu çıkacak birazdan. Kısaca böyle.
8 Haziran'dan önce bizi ne gibi sürprizler bekliyor olacak? Bunun gibi geceler düzenlenecek yine, etkinlikler devam edecek yine.
İlk gece bu, ilk sürpriz bu. Bundan sonra 2 Nisan basın toplantısı gerçekleştiriyoruz. 17 Nisan'da bütün organizasyon sponsorlarının katılacağı bir paydaşlar toplantısı olacak. O da keyifli bir davet aslında. Arkasından 29 Nisan'da en heyecanlı gün dediğimiz finalistlerin belirlendiği ve 46 kişilik jüri üyesine finale kalan firmaların sunum yapacağı toplantının zamanı geliyor. O da Feriye Lokantası'nda gerçekleştirecek. Arkasında zaten 8 Haziran ACE of M.I.C.E sürecine gelmiş oluruz.
Hazırlıklar nasıl gidiyor peki büyük güne?
Çok güzel gidiyor. Keyifli gidiyor. The Partners etkinlik yönetimi Fırat Kasapoğlu, Tattoo Event Kurucusu Ata Kavame yönetiminde çok görkemli bir ödül töreni hazırlıyoruz. Biliyorsunuz bizim sektörümüz organizasyon sektörü. Organizasyon sektörüne yakışan bir şey yapmak istiyoruz.